Merhaba, güneş tutulmasında ne yapmalı, ne yapmamalı biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Güneş tutulması sırasında şimdi sayacaklarımı yapmayın. Özellikle yaşlı ve hastalar güneş tutulması dönemlerinde daha dikkatli olmalı. Güneş tutulması sağlık üzerinde kötü etkilere neden olabiliyor. Yemek pişirmek veya yemek yemekten de kaçının, sağlığınızı bozabilir ve uzun vadede sorun yaratabilir. Mülk satın almak gibi hayati kararlar güneş tutulması esnasında alınmamalıdır. Hayır işleri güneş tutulması sırasında yapılmamalıdır. Uzun vadede sizi uğursuzluklara ve sıkıntılara sürüklemesi muhtemeldir. Güneş tutulması döneminden sonra her şeyi yıkamalı ve ardından da dualarınızı etmelisiniz. Fesleğen bitkisi bazı topluluklarda kutsal kabul edilir. Bu nedenle güneş tutulması sırasında sulamaktan veya dokunmaktan kaçınmalısınız. Hamile kadınlar tutulmayı izlememeli. Dışarı çıkmaktan veya güneşe maruz kalmayı içeren herhangi bir şey yapmaktan kaçınmalısınız. Güneş tutulması sırasında olumsuz etkilerden korunmak için yapabileceğiniz tabii ki bazı şeyler var. Bir tutulmanın etkilerinin 6 aya kadar sürebileceğini düşünülmektedir. Bununla birlikte uygun iyileştirici önlemler ve astrologların küçük bir rehberliği sizi kötücül etkilerden ve diğer sorun veya konulardan kurtarabilir. Güneş tutulmasının olumsuz etkilerini azaltmanıza yardımcı olacak bazı basit çarelerimiz ve astrolojik çözümlerimiz de elbette var. Bir şivetarak bitkisi dikin ve onu düzenli olarak besleyin. Kendiniz sulamanız harika olacaktır. Bitkiyi aileniz bir üyesi gibi davranın ve ona iyi bakın. Güneş tutulması sırasında bağış yapabilirsiniz. Bunu yapmanın olayın kötü etkilerini ortadan kaldırdığına inanılıyor. Burcunuzda melefik bir etki varsa onu çözecek mantraları dinleyin. Aditya Hriday Stotram'ı tekrarlamakta tutulma evresinin olumsuz sonuçlarını gidermek için harika bir çaredir. Güneş tutulmasının zararlı etkilerinden korunmak için tam tutulma anında Moon Mantra dinleyebilirsiniz. YouTube'da bu mantraları bulabiliyorsunuz. Moon Mantra yanında güneş mantrası da, yani Surya mantra da dinlemenizde fayda var. Tutulmanın negatif etkilerine karşı Ya Batın, Ya Rahman gibi esmalar rahatlatıcı olabiliyor. Meditasyon yapabilirsiniz. Kalpten dua edebilirsiniz. Küsuf namazı kılabilirsiniz. Güneş tutulmasında kılınan namaza küsuf namazı deniyor. Peygamberimiz güneş tutulmasını gördüğünüz zaman açılıncaya kadar namaz kılın, dua edin demiştir. Küsuf namazı güneş tutulmasında kılınır. Güneş tutulması namazı sünnettir, 2 rekattır. Güneş açılıncaya kadar dua ile meşgul olunur. İmamın güneş tutulması namazını cemaatle kıldırmasında bir mahsur yoktur. Bu namazların mescitte kılınması da sünnettir. Ezan ve kamet okunmaz deniyor. Sadece güneş tutulması namazı için Es-selatü camiatün, namaz için cem olun diye tekrarlanıyormuş. Bu kitaplarda geçen bilgi. Bunun için kalbinizden ne olursa olsun, ne yaparsanız yapın, kalbinizden yapın, içinizden gelerek yapın diyorum ve size sevgiler diliyorum.